Şöyle muhteşem bir manzarasıyla. Çok güzel bir cami. Çok güzel bir cami bu. Evet, camimize giriş yapalım.
Ya. sekiz yüz elli alıyorlar. Ne? Yani on sekiz, on yedi bin sekiz yüz elli. Şey, on sekiz. Yavuz Sultan Selim Bulvarı mıydı? Abi ben öğreneyim, iki dakika bekleyin. Tamam. Hemen dönüyorum.
Beyazıt Camisi'nin içindeyiz. Abimiz caminin tam ortasında yatmış. Güzel bir cami. Beyazıt Camii. Şu yan kapıdan çıkalım. Buradan da Sahaflar Çarşısı'na çıkıyor. Evet, şu an camiden çıkıyoruz. Evet. Pis, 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 pis. Kedicik. Evet, Sahaflar Çarşısı'na doğru devam ediyoruz.
Genelde böyle biraz daha bu tarz en fazla.
Burası Sahaflar Çarşısı'nın girişi. İstanbul Üniversitesi'nin hemen karşısında Sahaflar Kitapçılar Çarşısı. Karşılıklı kitap yayın evleri. Burada aklınıza ne gelecek? Bütün kitaplar bulunuyor. Çok büyük bir yer burası. Aradığınız tüm dini ve ilmi, bütün dil kitapları ne ararsanız var burada.
Aa bak duydun mu? Bak ablamdan okey ya. Şu mu? Ben içerim ben. Öyle yanlış anlama. A- abla sen böyle işler ediyorsun ki. Diyorsun içki yoktur. Sadece içmiyorum. Öyle ama.
Üç kat valizi çıkardım.
Evet, Sahaflar Çarşısı'ndan çıkıyoruz. Burası Kapalı Çarşı'nın, yani Kapalı Çarşı'nın şöyle diyeyim, çakma pazarı. Bütün aradığınız bütün markalar var çakması. Uygun fiyata ayakkabı, tişört, her şeyi bulabilirsiniz bu çarşıda. Çarşı uzun ve büyük. Şöyle gidiyoruz şu an.
Vallahi çıktım da.
Ve bütün markaların tişörtleri, montları, ayakkabıları, tişörtleri, formaları, ne ararsanız burada var. Aradığınız tüm hediyelik eşya, çantalar, her şey var. Tişörtler. Her, her yerden kapalı çarşıya giriş var. Buradan da giriş var. Bu pazar çok kalabalık. Biz buradan geri dönelim diğer tarafa. Kapalı çarşı e, girişine gidelim. Arkadan git devam etseydik Mercan kapısının oradan gireceğiz ama biz ana kapıdan girelim çarşıya. Tamam. Evet, çarşı kapısına yaklaştık.
Farklı.
Çant çantacılar, çorapçılar, pardon. Ne ararsanız var. Burası Beyaz Grand Pazar Kapalı Çarşı bir girişi. Ana girişi de buradan. Her yer parfümcü dolu. Burası Grand Pazar Kapalı Çarşı'nın ana kapısı. Evet, Kapalı Çarşı'nın önüne geldik. Şimdi Kapalı Çarşı'ya gireceğiz ve bakacağız. Buradaki kalabalığı görüyorsunuz. Her yer turist kaynıyor ve satıcılar kaynıyor. Şöyle güzel meyveler var.
Ben de şey zannettim.
Çarşıya girmek için kuyruk oluşmuş. O da çoğunlukla turisttir hep.
Altın pahalı iki bin lira. Tam böyle işte herkes üzülüyor abi, küfrediyor, küfrederken bunlar falan yapıyor.
Evet, Kuyumcular Çarşısı'na girmiş vaziyetteyiz. Ama burası çok kalabalık. Bugün nedense aşırı kalabalık. Hava sıcak, yanıyor. Bu çarşı çok eski ve tavanları zaten dökülüyordu ama e, yenilendi.
Dedim o geçirdim.
Hello. Böyle şu an gidiyoruz. Pardon. Ar- arkada fena konuşmalar var. Biz kaçalım onlardan. Gülaylar eskiden buraya gelmiştim. Bu adam eskiden belli var. Buradan da tramvay yoluna çıkılıyor. Buradan dümdüz yine Mercan'a çıkılıyor. Eskiden her yer daha çok kuyumcuydu da şimdi zamanla buralar hep lokumcu olmuş. Ee, lokumcu, lokumcu hediyelik eşya ve böyle Osmanlı kıyafetleri böyle resim çeken yer olmuş. Ekonomik durumundan dolayısıyla.
Evet, Kapalı Çarşı'yı görüyorsunuz. İstanbul Kapalı Çarşı iki bin yirmi dört Ağustos ayı. Burası da Atosay kuyumcusu. Sait Koç. Şah Sultan. Bu dükkan da iyi iş yapıyor. Lokumcu dediğimiz gibi burası da kuyumcuydu eskiden. Böyle bir şey olmuş. Heh, fotoğrafçı dediğimiz de böyle. Osmanlı giyim kıyafet sunan bir yer olmuş. Bayağı sıra var. Emin Altın. Bu taraftan da dericiler giyim çarşısı var. Aslında şöyle çıksak hızlı bir şekilde. Burada orijinal deriler, deri montlar, çantalar, kıyafetler, kürkler, böyle orijinal kürkler,
Oğlum Galatasaray maçını iyi seyret.
marka ürünler. Oradan da e, buranın ismi Tavuk Pazarı Çarşısı. Kuyumculuk malzemeleri ve büfeler oluşuyor bu tarafta. Tekrar ana caddeye iniyoruz. Çarşıdan buradan devam ediyoruz. Burada da Borsa Gold, e, meşhur bu TikTokçu fenomen, Instagram fenomeni Enginaro adıyla geçiyor. Şurası sarrafçıların olduğu cadde. Şuradan düz devam edersek Nuruosmaniye'ye çıkıyoruz. Biz böyle bir gidelim.
Are you sure?
Bu çarşı bayağı büyük. Büyük ve bugün bayağı bir hareket var. Normalde sorsan iş yok derler. Ama şu an her yer kalabalık. Yani turist sayısı yerliden fazla şu an gözüküyor. Gördüğüm kadarıyla. Normalde bu kadar kalabalık hiç görmezdim. Şurada da bir bedesten var. Burada da Nusret'in bir yeri var. Daha şöyle gösterelim. Nusret. Böyle bir bedesten var. Nusret Et. Evet arkadaşlar, burası da Nur Osmaniye Camisi. Nur Osmaniye Camisi. Şuradan gidersek Tavuk Pazarı Çemberlitaş'a çıkar. Buradan aşağı inelim. Teyzeler yollarda. Şu an ben Bedestan'a bir girelim bakalım şöyle. Böyle bir yer var Bedestan'da. Nusret'in yeri. Nusret Et. Hamburgerler güzel yer almış. Evet, uzun zamandır ben buraya böyle bir yere girmedim. Arkamda Nusret'in afişi var. Böyle bayağı güzel. Orada kavga var.
Nusret'in yerinde arkadaşlar kavga başladı. Garsonu alıp götürdüler. Evet. Burası böyle bir yer. Biz çıkalım burada kavga olmadan. Evet, şu an Çuhacı Han'ın oradayız. Ah, dönerci Şahin Usta kapatmış. Nasıl olur? Saat kaç? Saat beş. beşte kapatmış. Saat beş arkadaşlar ama kapatmış. O kadar güzel iş yapar ya. Kapatmış. Şimdi Kapalı Çarşı Kılıççılar Kapısı'ndan giriyoruz. Şöyle Kılıçlar Kapısı'ndan girdik. Borsa Gold. Şuradan dönelim. Evet, Ayaklı Borsa'nın oraya geldik. Ayaklı Borsa burası. Ayaklı Borsa'nın orası. Burada da meşhur aynen dürüm var. Eğer buraya Kapalı Çarşı Kılıççılar Kapısı'ndan girerseniz burada da aynen dürüm var. Öyle. Tabii onun yanında meşhur tatlıcısı var. Şu abinin meşhur tatlıları var. Abi kolay gelsin. Evet, şu an çarşının tam ortasında yürümeye devam.
Burada dörtten sonra, dört beşten sonra hayat neredeyse yavaş yavaş bitiyor gibi. Herkes kapatmaya başlıyor. Burası da bir çarşı. Ee, gümüşçülerin, takıcıların, tarihi eserlerin olduğu bir çarşı. Böyle antikalar var. Antikacı elmaslar, böyle şeyler var. Böyle tarihi tesbihler var. Böyle elmaslar var. Yollar dar ama devam edelim biz. Yolumuza devam edelim. Gümüş Trabzon yapmışlar burada takılarda. Yani burayı bilmeyen kaybolur. Her yer turist kaynağı. Turistler de olmazsa yerli yok. Öyle diyeyim. Her yer turist. Dediğim gibi turistler olmazsa şurası da Şark Kahvesi. Burada güzel kahve içiyorsunuz. Pastane, tatlı, güzel tarihi, antikacı bir yer. Bir kere içmiştim buradan. Ama güzel olmuş burası. Araplar dolu. Böyle gayet iyi. Buradan dümdüz Mercan Kapısı'na doğru gidiliyor bu yol. Biz tekrar buradan aşağı inelim. Çok değişik şeyler var.
Antikacı halıcılar, eskitme halılar. Evet. Çarşıdayız hala. Hala devam ediyoruz. Yani bir turist için burası mükemmel yer aslında. Gezip e, alışveriş yapabileceği altın, mücevherat, giyim ne ararsa bu şekilde bulabiliyor burada. Altın sevenler. Şu kasalarda para taşınıyor. Mücevherat. Şahin Gold. Full altın. Mercan kapısı. Ama biz şu an çıkmayacağız oradan. Son kez şuradan gidelim. Çardak döner. Güzel bir yere benziyor. Siyahi turistlerimiz de burada. Evet, şu an Mercan kapısının ilerisinden geldik. Şu an buradan gideceğiz. E, yemek yiyeceğiz. Şurada e, ileride karakol var. Çarşı karakolu. Çarşı karakolundan böyle giriyoruz burada. Burada e, güzel bir kebapçı, yemekçi var. Şimdi buraya gideceğiz. Burada güzel bir yemek yiyeceğiz şimdi. Öyle söylemişlerdi, tavsiye etmiştim. Buranın kebapçısı herhalde Antep Kilis usulü. Bakalım burada ne yiyebiliriz. Şimdi gidiyoruz. Burası da bir çarşı kapısı. Çarşı kapısı burası. Kilisli Ali Usta.
Şöyle. Selamünaleyküm. Bu kilis tava. Bundan bir tane alabilir miyim? Bir tane kilis tavadan. Burada. Evet, kilis bir yere geldik. Böyle meşhur kilis ustalardan. Evet, yemeğimiz geldi. Salatamız, içeceğimiz. Şöyle yemeğimizi gösterelim. Hakiki kilis tava. Et. Çok güzel. Evet, şu an etimizi koyduk. Biberini de yiyoruz. Muhteşem lezzet. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi yola devam edeceğiz. Şurada bir fıstık var. Onu size göstereceğim. Bu da şam fıstığı. Kırmızı kabuklu. üç yüz yirmi lira fiyatı. Burası her yer esnaf. Ee, sağdan gittiğimiz zaman Mercan Kapısı. Ondan sonra biz tekrar yolumuza oradan devam edeceğiz. Mercan Kapısı. Bu tarafta yine Mercan Çarşısı var. Oradan da Eminönü'ne tekrardan gidiliyor. Biz tekrar çarşıya girip buradan yolumuza devam edeceğiz. Mescit yeri yapmışlar. Buradan gidelim. Artık buradan yolumuz bitiyor. Çarşının daha ara sokakları var. Ama genel anlamıyla bütün sokaklar bu şekilde. Yani her yer aslında birbirine benziyor. Her yer kuyumcu, her yer giyimci, her yer hediyelik eşya, e, halıcı vesaire.
Şimdi şuradan buradan indiğimiz zaman şu aşağıya doğru direkt e, Mahmut Paşa inişine doğru iniyoruz. Kasa kasa çuval çuval para, altın, madeni şeyler. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, Kapalı Çarşı'yı az çok gördünüz. Beyaz Meydan'dan başladık. Kapalı Çarşı'ya doğru devam ettik. Bütün çarşıyı gördünüz. O şekilde çarşı büyük, turistler kalabalık. Ee, videomuzu burada bitiriyoruz. Tam Mahmut'a geldik. Burada bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.